Privet. <laughs>
Dur dur.
Hi, hello.
Hello. Hello.
Ama hoş geldiniz İrem'imin kanalına ve yeni videosuna. Günaydın.
Mika.
Günaydın.
<laughs> Yok bugün günaymadı şu an.
Bir saniye.
Mika niye gittin?
Kanka günaydın yap hadi.
Arkadaşlar.
Kanka şarkı söyleme. İrem'in e, kanalısına ve yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün Halloween partisine hazırlanıyoruz.
Kanka.
Hazırlanmayı, partiyi sonrasını, yani şey gibi düşünün.
Her şeyi.
Hani hangover tarzı içtikler.
Hmm.
Şaka.
Şaka asla.
Edep. Şu nasıl yapıyorlar onu? Edep. Şok.
Edep sen ne güzel şeysin.
O yüzden e, siz de bizi izleyin. Çünkü boş konuşacağız. Konuşacak biri yoktu. Sizi bulduk. E, ama önce giyinsek.
Ee, biz giyinip geliyoruz. Arkadaşlar geldik.
Geldik.
Anlatamıyorum.
Çünkü soyuluyor.
Kanka. Şuramda bir sivilce var.
Gel. Allah'ın izniyle sen de kapatıcını sürmekle başlayabilirsin.
Nemlendireceğim dedin. Nemlendirici sürdün mü?
Aha, sürdüm. Şu an sürüyorum.
Tamam bana bağırma. Milka sana küsmüş. Duydun mu?
Aha. İrem, göbekli mi çıkıyorum?
Hı. Az önce onu kendime sordum. Kanka bir şey söyleyeceğim. Okul hayatından başlayalım konuşmaya.
Ee, anaokulu, kreş hangisinden?
Ay üniversite.
Ha. Ama ben onu özel bir seri olarak çekmek istiyorum seninle.
Hmm, tamam.
Yani mesela nasıl tıp kazanmışım?
Tamam.
Önemli detay bunlar.
Okey. Tamam. Lisede nasıl çalıştın?
<laughs> Hayır, söylemeyeceğim.
Peki basketbolu ne zaman bıraktın Simay?
Üniversite sınavı ne zaman ciddileşirse o zaman. Sonra da fitness'a başladım. Sonra bir yıl onu yaptım. Sonra üniversite sınavı iyice ciddiye bindi. Onu da evet.
on ikinci sınıf.
Sonra onu da bıraktım.
Sonra obez olduk.
Ben üniversite sınavına hazırlanırken on kilo aldım. O da hani en iyi ihtimal.
Kanka ben yirmi kilo aldım ama sen bilirsin.
Saymadığım kilolar da olabilir.
Tamam da sen zayıftın. Ve sonra normale döndün.
Şu an normal miyim peki?
Ben balık etliydim.
Şu an normal miyim?
İkimiz de normal değiliz bence. Ya mesela ben birine kilo ver- vereceğim, işte diyet yapıyorum dediğimde bana diyor ki gerek yok.
Kanka ya. Bana da öyle diyorlar.
Ama göbeğimi görmeden konuşuyorlar.
Look at me.
Yapma. Orayı iyice dağıtsana.
Ne
Göz altlarını bak, gözünün içine girene kadar dağıt ve pıt pıt yap. Şöyle şöyle değil. Hı.
Böyle mi?
Heh.
Ama gözüm ağrıyor.
Ha, şuralarını öyle yapacaksın. Böyle bak.
Bak.
Öyle yap. Gözünün içine kadar koy. Geç kalacağız.
Saat kaç harbiden? Oh my god.
Bence yetişiriz. Uzun sürecek şey tıkınmamız. Kanka yine geçen parti gibi.
Hayır.
Şimdi biz geçen partide, bu arada geçen parti sanki her gün partiliyormuş gibi oldu. Biz bir kere gittik partiye. O da kanka isim verebiliyor muyuz?
Öyle işte. Bir baktım yarın yoktum.
Ver.
D J'in ismini.
Meltem hayırlı.
Meltem Hayırlı'ya gittik. Ama bu Meltem Hanım bir çıkamadı.
Şşş, kötüleme. Telif yeriz.
Meltem aşkom biraz geç kaldı. Ne? Çok depresif o.
Niye öyle?
Üzgün bir kedi.
Arkadaşlar bu kedi çok depresif. Aa, biz şeyi unuttuk. Ver bir.
Neyi?
Bir ver. Ee.
Aa, telif yeriz.
Kanka yok. Yemeyiz bunlardan.
Hmm.
Ver bakayım telefonunu.
Sen bunu sürsen harbi Halloween olur, zombiye benzersin. <laughs> Aman Allah'ım tüh. Sürmüşüm Allah'ım.
Ben bir takım.
Kamerama el sallamak istersen el sallayabilirsin.
Tamam. Nerede? Kameralar, kameralar, kameralar.
Tam üstünde.
Ha.
Anne delirdin mi?
Selam.
Arkadaşlar ben hazırım ama Simay hazır değil. Hello. Biz hazırız.
Kanka kapak fotoğrafı için poz ver.
Ee, arkadaşlar şimdi biz gidiyoruz partiye.
Hadi gidelim.
Söylemek istediğim şey var mı?
Hayır, hadi gidelim yani. Kanka.
Çok korkunç. Kanka bilmiyorum. Başlattım.
Kanka çok korkuyorum.
Arkadaşlar biz acıktığımız için yemek yemeye geldik.
Çıktık partiden. Yarım yapıyor musunuz? Tek kişiye, bir kişiye. Bunlar bizim mi? İrem bu beni çekmiyor.
Korkar.
Kesin
Ops. Bizi çek. <laughs> Kedi olma.
<laughs>
<laughs> Oo şarkı.
Şark mı?
Şarkı, cim şarkı kanka.
Nerede?
Şurada işte. Oh.
İrem ya.
Oh Simay gel.
Göbüşüm çıktı.
Simay çabuk gel.
Bak işte yine erken gelmişiz.
Kanka biz tutturamam. Simay. Simay.
Uykum var.
Ay. Arkadaşlar. Ee, Simay tutsana bir kamerayı. Ya da mikrofonu ya da bir şey.
I'm your biggest fan. I follow you until you love me. Papa, paparazzi. Woo.
<coughs> Oh. Arkadaşlar bizim parti, gittiğimiz parti bizi sarmadı. Biz okey oynamaya gidiyoruz. Değil mi? Hı hı. Gel.
İki kişilik. yüz lira okey.
<laughs> Neyse çekiyoruz işte, bakayım neler olacak.
Bana ver bir.
Hayır, şu an ikimizi de alıyor.
Hayır. <laughs> Ya mikrofonu bir ver. Kanka mikrofon ver.
Simay gel. Arkadaşlar. Parti finito.
<laughs> Şu an onların oynadığına yemin edebilirim ama ben ben
Hmm.
ya.
Aşkım iyi misin? Lan ne oluyor? Simay'a Simay'a bir şey oluyor. Love apart. Making some hearts. Hearts. Boş ver. Seni çekmiyor. Kanka.
Bir alışım var kendimi sana. Kanka ikiye bassana.
Bu da benim kızım.
Anne yaş ortalaması otuz kırk arasıydı. Harbiden.
Arkadaşlar. Bu tarafa geç, bu tarafa geç. Çok özür. Ee, A S M R. A S M R. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir.
Eğlenmedim.
Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda
Ben eğlenmedim.
görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Güncellemesi. Bora'yı sevmiyorum.
Ee, öyle. Kendinize iyi bakın. Öpücük.